Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Elmer ve Gül kitabını okuyacağız. Yazarımız David McKee. Hadi başlayalım. Elmer'ın pembe renkli arkadaşı biraz narindir. Güldür adı. Utanınca kızarır baştan aşağı. Bazen de aşağıdan yukarı. Rengarenk fil Elmer, kuzeni Wilbur'la birlikte fil sürüsüne bakıyordu. Ne ilginç. Arkadaşlarımın hepsi birbirinden farklı, dedi Wilbur. Elmer aynı fikirde değildi. Hepsi de birbirinin aynı, dedi. Asıl farklı olan biziz. Bizim gibi bir fil sürüsünü hayal etsene. O sırada kuş yaklaştı ve "Büyük baba Eldo ikinizi çağırıyor," dedi. "Haydi gidelim Wilbur," dedi Elmer. Büyük baba Eldo çalılıkların oradaydı. Kendi kendine "Şimdi yanımdaydı. Nereye kayboldu?" diye söyleniyordu. Yaklaşan Wilbur ve Elmer'ı gördü. "Sanırım sizden saklanıyor," dedi. Elmer merakla sordu. "Merhaba büyük baba. Bizden saklanan da kim?" "Gül," dedi Eldo. "Sürüsünden ayrılmış ve bir daha onları bulamamış. Siz onu arkadaşlarına götürebilirsiniz." "Ha, işte orada. Çekinmene gerek yok Gül. Gel seni Elmer ve Wilbur'la tanıştırayım." Elmer ve Wilbur çok şaşırmıştı. "Ne kadar hoş, şeker gibi," dedi Elmer. "Çok çabuk kızarıyor," diye fısıldadı Eldo. "O yüzden adına Gül demişler." "Tanıştığımıza memnun oldum," dedi Gül ve biraz daha kızardı. Rengi pespembe oldu. Sürünün ayak izlerini gölün kenarında görebilirsiniz. Sadece o izleri izleyin yeter. Siz benden çok daha hızlı ulaşırsınız, dedi Eldo. Hoşça kal Gül. Gül narin bir şekilde "Hoşça kalın" derken daha da pembeleşerek Wilbur ve Elmer'ın arkasından koştu. Göl kenarında başka bir file rastladılar. Gül utanarak Wilbur ve Elmer'ın arkasına saklandı. "Merhaba Elmer ve Wilbur," dedi öbür fil. Şaşkınlıkla Gül'e baktı ve ona da "Merhaba" dedi. Adı Gül diye tanıştırdı Elmer. Öbür filin arkasından iri gözlerle bakan Gül, "Ne değişik bir fil," dedi. Yürüyüşün devamı daha da keyifliydi. Filler birbiriyle yarıştı. Gül yarışı çok sevdi. Çünkü hep o kazanıyordu. Her defasına daha da pembeleşiyordu.
Yolda Wilbur sesiyle şakalar yapmaya başladı. Kayanın arkasından gelen aslan sesi çıkarıyor ya da ağacın tepesinde bağıran maymun taklidi yapıyordu. Gül bu sesler karşısında biraz telaşlanıyor, daha da fazla kızarıyor ve kıkırdayan Elmer'ın hortumuna sarılıyordu. Tepeye yaklaştıklarında Gül aniden durdu. "Dinleyin," dedi. "Tepenin arkasındalar. Beni getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben artık yalnız gideyim. Arkadaşlarım da çok utangaçtır. Birlikte gidersek çok şaşırabilirler. Hepiniz çok değişik görünüşlüsünüz. Hele yolda rastladığımız gri fil en garibi oydu." "Arada bizi ziyarete gel," dedi Elmer. "Garip gri fil diyerek ne demek istedi?" diye sordu Wilbur. "Sanırım şaka yaptı," dedi Elmer. Tepeden Gül'ün güven içerisinde sürüye karışmasını seyrettiler. "Hayır, şaka yapmıyordu," dedi Elmer. "Gri fili neden garip bulduğunu şimdi anladım. Gül'ün sürüsündeki tüm filler pembeydi." Eve giderken Elmer ve Wilbur Eldo'ya uğradılar. "Pembe filleri biliyordun değil mi büyük baba Eldo?" diye sordu Elmer. "Evet, sizlerin de görmesini istedim," dedi Eldo. "Gül çok narin bir arkadaştı," dedi Wilbur. "İlk gördüğümde Gül'ü çok farklı bir fil olarak gördüm. Ta ki o da gri file garip diyene kadar. Aynı veya farklı görünmeleri önemli değil. Bence hepsi çok narin ve nazik filler gibi duruyorlardı," dedi Elmer. Wilbur gülümsedi. "Hatırlıyor musun Elmer? Ne demiştin?" dedi. "Bizim gibi bir fil sürüsü hayal etsene demiştin. Özellikle de senin gibi bir fil sürüsü Elmer," diye gülümsedi Eldo. Elmer hiçbir şey söylemedi. O da gülümsüyordu. Kendisi gibi bir fil sürüsü hayal etmekle meşguldü.